Kim hastaysa cezaevinde kim olduğuna bakılmaksızın serbest bırakılsın. Keşke kim olduğu, hangi örgütten olduğu, suçlamanın ne olduğu, örgüt üyesi midir değil midir meselesi olmadan keşke uygulansa. Şu an mesela benim aklıma gelen bir örnek askerlerden birisi olması gerekiyor. Adli Tıp Kurumu cezaevinde kalamaz raporu vermiş olmasına rağmen güvenlik gerekçesiyle cezaevinden tahliye etmediler ve cezaevinde vefat etti. Evet, olması gereken bahsedilen kişiler tutuklular, henüz daha hükümleri kesinleşmemiş kişiler veya hükümlü olsa bile bazı hükümlerde süreli hükümlerde altı yıl üç ay ceza almışsınız. Eğer hastalığınız varsa o süre içerisinde ceza infaz kanunu gereğince o süre durduruluyor ve cezaevinden çıkartılıyorsunuz. Tedaviniz görülüyor. İyileştiğinizde tekrar cezaevine giriyorsunuz ve kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Eğer Abdullah Öcalan'la ilgili böyle bir düzenleme olacaksa şöyle bir şey olmuyor. Yani Abdullah Öcalan'ın cezası ömür boyu koşullu salıverme hakkı olmaksızın cezaevinde kalacağı bir ceza var. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası. Sağlık gerekçesiyle eğer dışarı çıkartırsanız yılda bir kontrol olacak. Kontrolde sağlık durumu iyiyse tekrar cezaevine girecek.